Hepinize merhaba arkadaşlar.
Al şu işte be ya. Dur bakayım ben bunu yaparım.
Bakın kaç abone olmuşum. Bakın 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 bakın.
Aynen 2000 lira yardım var. Kapıda bekleyeceksin orada. Ben onlardan koparım da. Manyak.
23 abone olmuşum.
Ya normal yanımda gelecek işte be ya. Bir şey alacağız gidip gelecek.
Şu 2 dakikada var ya.
Uzatma telefonda. Hadi bekliyorum.
270 izlenme.
Nerede yermiş sorsana.
Minecraft.
Nerede?
Minecraft şehrimizi kuruyoruz.
Tamam ha.
Mutluyum için hep YouTube ayırıyorum.
İyi tamam hadi.
Burada şehrimizi kuruyoruz.
Ha.
6. bölüme.
Tamam hadi neredesin?
Hoş geldiniz.
Ben yaparım o işi hadi.
Hoş geldiniz. Evet ama abone olun yani.
Ama yoksa adamın.
Eda abone olmayın. Boynu satmış. Abonem artık götüm kalkıyormuş bir.
Tamam hadi kapattım. Diyeceğim diyor ama. Dayımayı dinlemiyor bak.
Eray yani Eray CapCut kullanıyor. 9 abonesi var.
Şu işi ben de halledeyim.
Ben CapCut da kullanmıyorum. Bir şey yapmıyorum. 23 abonem var. Bir değilsin değil, değil mi? Sevgiyi seviyorsunuz.
Ya
Eray ama abone bir şey diyemem yani.
gel dedim bana gel.
Abone ol. Likat. Bak likat like like.
Gel
Bizim müze.
Hepsi bundan oldu. Tövbe yarabbim. Sen de kızma çocuk.
Nasıl?
Artık insanlara böyle davranmak.
Bunu kim oynadı lan? Abone olarak bizim ailemize katıl. Ben yazmışım. O yazma hatasından dolayı, hatamdan dolayı. Şuraya büyüteceğiz arkadaşlar. Yapabilirse Hello Neighbor Freddy modu çekebilirim. Şunları edelim arkadaşlar. Tıkını şunu tıkı tıkı. Bakalım nereden devam etsek. Osman dış tıkını şunu tıkı tıkı dış. Alfa kamera arkadaşlar, alfa kamera bitti 37 like 36 like izlen almış ve 1800 izlenmiş.
Ya Osman öyle şey. Bak soba yanarsa haberin bir şey yanar hey.
Ha ha
Haberin bir şey yanar bak burada.
ha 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 ha.
Tamam.
Tung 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 sahur ta ta ta. Bombardilo krokodilo. Bence bu kadar iyi. Köyümüz daha iyi olur. Bu ülkemizi doğalını güçlendireceğiz. Köyümüzü doğalını genişletiyoruz. Bir de duvarını yükselteceğiz. Da, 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 no, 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 no. Bakın tam bir blok nasıl tutturmuşum ama. Çok iyi hesap, çok iyi hesap yaparım. Bunu neden koyamıyorum ya? Pıtı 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 pıtı. Orada duruyor böyle. Şöyle şöyle.
Aa, benim pantolonlarım nerede burada?
Koy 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 koy. Koy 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 anneme koy. Tavuklar artık siz de bendensiniz. Tavuklar, kediler. İşte 23 abonelik ailemize katıldınız. 23 kişilik ailemize. Tın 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 tın. Şöyle koymak için burayı yakın. Burası yanmalı. Burayı da ele geçireceğiz. <laughs> Anlayanlar anladı.
Dur kay. Kay.
Hemen <clears throat> şöyle bir noktamızı koyalım arkadaşlar. Biraz yükselteceğiz çünkü bunu yükseltmek uzun zaman zor olacak. Aynı eşitlik yapmak. Aa, tarlamız patlamış. Yanmış zaten bu. Şu ağaca bulaşmasın. Da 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 da. Yaptığımız duvara kıralım. Osmanlı.
Hemen koyalım. Bitti. Pusumuz patlamış. Ha. Altı var ya. Çok güzel bir yer yapılır ha.
Saatini kursa
Biz buraya koy. Zaten kurulu. Buraya bayağı iyi yer yapılır arkadaşlar. Şu buraya bütün malzememizi koyarız arkadaşlar. Burası 3 blok yapacağım yani 2 blok olmaz. Yer mi? İşte. Ha? Niye çok şaşırtıyorsun? Üstüme atmayın bana her şeyi. Şöyle yapsak acaba? Var, sıkıntı yok. Yanlandı. Böyle geliyorsunuz. Bence bayağı iyi yer. Ben bunu buraya dikelim. Şöyle hemen. Bende var. Her aboneler bende var. Bende var. Aboneler bende var. Bende var. Tasma nerede ya? Hı, burada. Ben bir tane bir seni tutsak tutacağız. Gel. Gel. Tamam. Artık burada tutsaksın. Buraya kuruyor. Şuraya. Yosun oluşmuş abi. Sularımızı sana vermeden.
Yosun nasıl oluşmaya başardınız oğlum?
Ne yaptın?
Abim yaptı. Geliyor yoldayız ama.
Hı.
Konuşacağız geliyor. Tamam hadi arayacağım birazdan.
Tamam, hadi ne kadar yaklaştın ona göre hazırlanacağım.
Tamam tamam.
Hadi.
Akşam trafiği var. Gerizekalı. Duyuyor seni.
Tamam, neredesiniz diyorum ben de sana, ona göre hazırlanacağım.
Ona göre hazırlanacakmış. Az kaldı ya.
Tamam, neredesiniz tam olarak?
Cımbız var mı?
Mudanya diyor ama hani köyleri falan çıktık, ana merkeze çıktık yani.
Ne Mudanya'sı be?
Bilmiyorum ki. Köy yollarından geldik işte, ben de bilmiyorum.
Dayıma ver bakayım, dayıma. Dayıma ver.
Cımbız var mı? Hı? Cımbız var mı cımbız?
Neredesiniz dayı ya, hadi be.
Cımbız yok mu?
Yoktu. Bir yere koydum ama nerede bilmiyorum. Ya nerede bunlar arkadaş?
Şöyle genişletelim arkadaşlar.
Deli olacağım.
Ne?
Deli olacağım diyorum. Nerede bunlar?
Nerede?
Dayın da fena.
Şuraya bence kapatalım ya.
Muz bir yerde o kutunun içinde ya da o küçük şeyin, beyaz şeyin içine bak.
Biz genişletiriz ya.
Hani şeyleri koydurdum ya.
Can altında böyle bir hazine olacağını kim düşünebilir ki?
Onun içine bak. Ya.
Arkadaşlar bak gün içinde ben hiç abone arttığını görmüyorum. Bugün hariç. Kalktığım 1'di. Bu 13, bu 16, 21, 23. Beni bayağı mutlu ediyormuş arkadaşlar. Gözükmüyor, gözükmüyor. Kıralım. Kır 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 kır. Yani başka yere ben abone olursa ben 24 olacak, herhalde 10 olacak. 14 abone farkımız olacak. Nasıl bir yer yapabiliriz? Şöyle altın, demir, right, elmas, çürkün.
Ama nasıl?
İnsan gibi bir şey söyle bana hadi.
Şöyle.
İnsanlar bekliyor.
İnsan gibi bir şey söyle derken.
Yani hadi hazırlandım.
Gelmeye çalışıyor.
Hadi.
Lan gelmeye çalışıyor diyorum, hadi diyor ya.
Tamam, neredesin diyorum ben de, hadi.
Ulan bu trene şey yok mu?
Ne?
Aklıma geliverdim ya. Mudanya girişi sapa.
Orada ne işiniz var?
Trafik var, trafik.
Bizim işiniz var orada?
Şöyle koyalım.
Ulan gerizekalı köylerden geldim diyor.
Ha tamam.
Ne kadar bu beyinsiz bir kadın oldun sen ya.
Ya hadi de ya.
Biri şey kendini şeyden görür. Prenses görür. Altın kaplama görür. Biri hadi der.
Heh.
Şöyle.
İşim var dedim. İş var, iş iş iş.
Oğlum
Anla.
Doldur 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 doldur.
iş var da bir de gelmeye çalışıyor diyorum bak.
Zengin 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 zengin. Biz zenginiz, biz zenginiz. Oo.
Tam olarak neredesin diyorum ben de sana.
Şöyle.
Mudanya'nın giriş var ya.
Hı?
Şöyle yapsak olur mu abi?
O üst geçte girmeye çalışıyor.
Bak.
Tam oradan buraya ne kadar sürer ki?
Turlu turlu yerine.
Bir çıkışı şu anda zaten.
Ne bakayım.
İyi tamam. Çok sürmez gelmen ya. Oradan alt taraftan gel, altyazılardan gir.
İşte bir şeye çıkabilseydim.
Ne?
Çevre yoluna.
Sen şoför adamsın, çıkarsın hadi.
İşte daha çıkamadım.
Hadi çıkın da hadi. Milleti de bekletmeyelim hadi. Hadi.
Tamam, kapat telefonu.
Allah bekle.
Hadi.
Attım. Tutabilsek düzgün. Yok olmuyor ya. Doldur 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 doldur. Bizim daha çok şeyimiz olmalı arkadaşlar. Spam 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 spamla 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 spamla. İyi. Koy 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 hızlı hızlı. Küçük gündüz olmuş. Evet kaynıyor. Bakın sesler geldi. Ama nasıl aldım lan?
Diğer sandığa da tek iksirleri koyalım. Yok yok olmaz ya.
Ana bak kartını unutma yavrum.
Şöyle koyalım. Ne koysak, ne koysak.
Duydun mu beni? Anıl kartını unutma bak.
Şunu koymak kaşımda özel ölümcül şeyler tutulmalı. Bunlar gizli elementler yani abicim.
Erdal.
Gizli elementler.
Düzgün çantam vardı.
Şöyle. Olmaz şunu. Şöyle koy. Yani bizim evimizde yasaklı olan eşyalar. Bunlar yeter yani. Hı. Oldu. Burada kimse açamasın diye şuradan şunu koyacağım.
Benim değil mi? Zamanları gitti.
Nerede lan? Bariyer.
Belki muhafızlar
Bu iş bu kadar. Kilitledim. Ne? Dikkat et.
Şimdi bitti. İlaçlarım oldu. Sorunlara bak.
Bekle. Bunu şöyle önemli eşyalar koyacağız. Başka. Şuna bak. Bulamazsa çok nadir görürsünüzdür. Heh, bu. Koy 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 koy. Başımı bariyerleyelim. Birazcık daha çarpı yapacağız. Yarım çarpı. Kapmak kasıyla
Sıra oğlum.
Tamam mı? Geri kalan hiç sende. Sen yoksa ben şimdi kapıyı sen merak etme.
Koy buraya. Koyulmuyor lan. Heh.
İşte bunu konuşsun halledip gelecek yemek mi? Paraları şeyleri sana koydum ya giderken. Gelmiş hepsi sende. Ona göre şey yap. Yani Orhan abi zaten yarın kirayı yatıracak. Kartı çıkart sana gelecek yani.
Üst.
Sana istem yok da işte.
Daha su gözükmesin de dışarıdan.
Şimdi oldu. Eşim de biliyor onu.
Yeter.
Diyor abi ne işin orada aynı evde çocuklar diyor. Dedim olur. Ya dedim sana yan gözle bakmadıysa dedim o da yan gözle bakmaz. Orhan abine dedim. Bir tane oda dedim. Bir tane oda orada olur. İstediğin geleceksin tamam dedi.
Şöyle.
Gelin. Dedim abi benim kızı geleceksin maaş koyuyor. Ben gelmem diyor.
Demir daha sonra arkadaşlar. Gidelim.
Değil mi? Ya tam çalış da. Orhan abinin kızı da gelecek hani karıları var Orhan abinin sıkıntı almış 5 tane kirada var.
Çıkalım gizlerimizden. Bir tane falan yok.
Eski karısına bile kaynatası kaynatası ev alıp oturtuyorsa ben nikah kıydım mı 3-5 ay sonra kaynatası kaynatası bana da ev alacak.
Şöyle abone like at. Bizim oyunumuza katıl. Kaydedip çıkalım.
Hı?
Kanalımızın sonuna geldik arkadaşlar.
He?
Kaç dakika sürmüş?
Sen aileyi tutma.
20 dakika. 20 dakika.